Odaklı olması bizim için çok çok önemli. Biz, bizim onlarla aynı göz hizasında çalışabilmemiz bu işin sustainability'si için çok önemli. E, yalın ve çevik, bizim kendimizden bahsediyorum. Yalın ve çevik olmamız lazım. Startuplar zaten yalın ve çevik. Bizim yalın ve çevik olmamız için de biz dört buçuk senedir organizasyon şeması çizmedik. Yönetim kurulumuz burada. Ara sıra sorarlar bana yönetim kurulunda. Nerede bu şirketin organizasyon şeması? Bir works, <laughs> bir workstream yapımız var. altı ayda bir değişir. Yani şu ankini gösterebiliriz diyoruz. Ama buradaki mantık tabii ki herkes tarafından çok net biliniyor, anlaşılıyor. Bu, bunun sebebi de bir purpose etrafında, yani cross-functional tabir ettiğimiz uzmanlıkların bir araya gelip hızlı bir şekilde karar verip dağılmaları iş bitince ve E S G boyutu bizim marka D N A, D N A'mızda da olan, yani çalıştığımız startuplarımızda da hem olayın environmental boyutu, hem social boyutu, hem de corporate governance boyutu bizim için çok önemli. Şimdi markamız bizim için önemli demiştik hatırlarsanız ve, e, bu markanın ifade ettikleri ve otomobil şirketinin ifade ettiklerinden çok farklı. Şimdi şöyle düşünün, burada iki tane ok var, birisi doğuya bakar, birisi batıya bakar. Biz şunu gördük. Çalıştık, çalıştık, çalıştık altı ay <laughs> marka D N A'sını araştırırken farkı yaratan biziz, biz insanlar. Yani Anadolu topraklarında Türkiye'de doğmuş büyümüş insanların şöyle bir özelliği var. Biz yönümüzü doğuya çevirdiğimiz zaman doğudaki iş dünyasını çok net, çok hızlı, çok hakikaten verimli bir şekilde kavrayabiliyoruz. Batı, batılı ülkelere göre. Çünkü D N A'da bazı alışagelmiş ortak noktalar var. Öbür taraftan batıya döndüğümüzde batı dünyasının o rasyonel dünyasını ve organizasyon dünyasını çok net ve hızlı bir şekilde anlıyoruz. E şimdi dünyanın gelişimine baktığınızda bir tarafta teknoloji gelişmiş, öbür tarafta da hizmet sektörü gelişmiş. Ama mobilite ekosistemi ne? Bunların ikisini birleştirip, o duality'yi birleştirip o bir hizmet ama teknolojiye bağlı bir hizmet sunmaktır. O nedenle biz kendimizi, e, tanımlarken duality'nin çerçevesinde bir teknoloji şirketi olarak tanımlıyoruz. O nedenle zaten ilk dünya lansmanımızı C E S'te yaptık. O nedenle Avrupa'nın en büyük startup eventine katılıyoruz. O nedenle Avrupa'da Startup Autobahn'ın ekosistem partneri olarak, e, katılıyoruz. Hatta sizlerin üye olduğu T M forumlara da gittik. Çünkü sizlerin geçmişte yaşadıklarının hepsini biz şu an sektörde yaşıyoruz. Oradan da, e, o nedenle öğrenmeye gittik. Her şeyin başı insan, bunu tekrarlayalım. Yani startuplarımızla da beraber her şeyin başı insan. Çünkü konunun uzmanı, ehli insanlar işin başında olduğu sürece özellikle teknoloji geliştirirken yaratıcılığın ön planda olduğu ortamlarda bunu hızlı bir şekilde yapabilmemiz önemli. Şöyle baktığımızda biz artık bin dört yüzü aşan bir toplam, e, yapımız var ki bizim için şu an dört yüz elli tane mühendis farklı farklı alanlarda tüm dünyada bizim projelerimiz için full time çalışıyor, bize bağlı olarak. Şimdi ekosistem nereye kadar, sınırı nedir derler. Ben de hep şunu söylerim. Ekosistemi biz nereye götürürsek oraya gidecek, sınırı yok. <laughs> Çünkü dünyada bir örneği yok.
Bu bir taraftan kolaylık gibi algılanabilir ama öbür taraftan yarından sonrasının çözümlerini bulmamız gerektiği için olaylara çok sistemli yaklaşmamız lazım. Örneğin bu akıllı cihazı kurgularken herhangi bir tanesini yapmadık.